Tanıştırayım yeni arabam Balkız. <laughs> Renge bakar mısınız ya? Ne kadar da tatlı. 92 model Mazda 323. Hayırlı olsun o zaman. Senelerdir sanki hiç temizlenmemiş gibi. Ulan bakıyorum sağa sola, Okan diyorum ne aldın sen? Alırken görmedim bunları, her yer leş gibi. Halı leş gibi. Ama Allah'tan torpidosu hatasız. Deri, 4 cam otomatik. Şöyle dıştan Allah'tan adam boyatmış. Bize boya masrafı da kalmadı. Ama bakıyorum altına. Diyorum biraz işin zor bununla. Şurada da stopu kırık, onu da tamir ettireceğiz. Bu jantların da acilen değişmesi gerek. Şuraya güzel bir jant önerin bakalım. Şöyle bindim arabayı bir tur attım. Bakalım dedim reis gelince arabayı beğenecek mi? Ama o sever az yakın arabaları. Gazlı ve öfkeli arabamız. Şöyle gördüğünüz gibi noterde de mutluyum. Aha reis geldi. Arabaya bakıyor. Ulan dedi güzel araba almışsın. Allah'tan dedi bıraktın Tofaş'ı. Bak diyor Mazda Mazda diyor. Tofaş'ı ne yapacaksın? Ben diyorum ha ha reis. <laughs> Neyse bir hayırlı olsun alırız.